Evet arkadaşlar, bugün sizlere Welio Wkey T100 tuşlu KVK garantili, yani kaçak olmayan resmi kayıtlara tabi telefonun kutu açılım ve kısa bir inceleme videosunu çekeceğim. Telefonun özelliklerinden bahsedecek olursak, kutu üzerinde yazanlara bakarsak SOS özelliği arkadaşlar. Buraya tamamladığınız numara tek tuşla arama özelliği var. Hoparlör dışa verme özelliği var. SMS, el feneri, büyük tuşlar diye belirtmiş. Bu şekilde şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Kutuyu bir açalım, beraber içindekilere de bakacağız. Evet arkadaşlar, ben bu telefonun kutusunu açtım. İçerisinden KVK garanti belgesi çıkıyor. 2 yıl garantili telefon. Öyle kapanma sorunu falan yok. Kullanım kitapçığı var. Kullanım kitapçığında da Türkçe dil seçeneği de sunmuşlar. Telefonun içinden Type-C girişli şarj cihazı için kablo ve şarj cihazı çıkıyor. Tavsiye edilen, bu telefonun voltajı düşük olduğu için normal şarj cihazı ile şarj edilmemesi tavsiye ediliyor. Telefonda şekilde gördüğünüz gibi tuşlu arkadaşlar. Tuş kilidi bu yan tarafta, aç kapa. Biraz iPhone'lara benzetmişler ama tabii bu tuşlu bildiğimiz telefon. Şuradan basit bir şekilde tuş kilidi açma kapama özelliği var. Kamerası yok arkadaşlar telefonun. Gördüğünüz üzere şurada bu bahsettiği SOS tuşu. Buraya tanımladığınız numaraya buraya bastığınız zaman direkt arama yapıyor. Burada bir feneri mevcut. Telefon şöyle baktığımızda menülerine mesajlar menüsü, görevler diyor. FM radyosu var arkadaşlar. Bu arada radyo için kulaklık takmanıza gerek kalmıyor. Bluetooth özelliği mevcut. Bakın multimedya diyor. Bu aynı zamanda SD kart girişi var. Şöyle bir müzik denemesi yapayım. Sesini siz de duyun. Normalde baktığınız zaman sesi yeterli düzeyde. Müzik dinlemenize yeterli. Ses kaydedici özelliği var. Buradan diğer menülere alarm kurma durum var. Araçlar demiş. Bazı ayarları var. Gördüğünüz üzere tuşları büyük arkadaşlar. Welio T100 serisi. Şarjı da minimum 3 gün, kullanıma bağlı 5-6 güne kadar gidiyor. Biz normal çocuklar kullansın diye aldığım telefon. 3-4 günde bir şarja takıyorlar. Yeterli. Bu şekilde bir telefon arkadaşlar. Kamera koymamışlar. Bunun amacı da asker telefonu, öğrenci telefonu diye piyasaya sürülmüş bir model. Ama konuşması, kullanımı gayet yeterli. Ayrıca güzel bir tarafı da garantili ve kapanma özelliği yok. Orijinal kayıtlı bir telefon arkadaşlar.
Daha fazla da kulaklık girişi de ondan bahsedeyim. Kulaklık girişi normal 3 milim kulaklık takıldığında aktif oluyor arkadaşlar. Type-C şarj etme özelliği Type-C. Aynı zamanda Bluetooth özelliği ile Bluetooth olan bütün cihazlara bağlantı yapılabiliyor. Biz bunun denemesini yaptık arkadaşlar. Bluetooth hoparlör olsun, kulaklık olsun, araç teybi olsun bağlantı kurup aktif olup kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde dayanıklı, kullanışlı küçük bir telefon.